Kuzey Amerika mitolojisi Spider Grandmother hakkında dikkatinizi çekecek bilgiler. Spider Grandmother, özellikle Hopi ve Navajo mitolojilerinde evrenin yaratılışında rol oynayan kutsal bir figürdür. İnsanların yaratılmasına ve dünyaya rehberlik etmelerine yardımcı olmuştur. O, bilgeliğin sembolüdür. İnsanlara nasıl yaşanması gerektiğini, doğayla uyumu ve ruhsal yolculukları öğretir. Genellikle rüyalar ve vizyonlar yoluyla mesajlar gönderdiğine inanılır. Spider Grandmother'ın ağı, evrenin yapısını ve yaşamın birbirine bağlılığını simgeler. Her iplik, hayatın karmaşık ama dengeli doğasını temsil eder. Efsanelerde insanlara ateş kullanmayı, tarımı ve el sanatlarını öğretmiştir. Özellikle kadınlara dokuma ve ev işleriyle ilgili manevi rehberlik sağlar. Mitolojide Spider Grandmother derin gizemleri ve evrensel bilgeliği saklayan bir varlık olarak görülür. Ona ulaşabilmek, ruhsal olarak olgunlaşmayı ve doğa ile uyumu gerektirir.